I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk sky.
Hepinize yeniden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün sizlere Cornershop videosu çekiyoruz söz verdiğimiz gibi. Geçtiğimiz Uber videosunda bahsetmiştik Cornershop çekelim mi diye. Yorumlarda fark ettik, isteyenler olmuş. Corner Shop'u da bugün dedik çok bekletmeden, araya zaman girmeden çekelim. Kısaca bahsetmek gerekirse Cornershop bir market uygulaması, alışveriş uygulaması. Uber Eats gibi düşünecek olursanız application'ı indirdikten sonra size gelen market e, ürünlerini gidip almanız gerekiyor. E, size gelen e, listeyi tamamlayıp müşteriye götürüp teslim etmeniz gerekiyor. Corner Shop'un da aslında yapılabilecek birçok çeşidi var araç e, açısından baktığımızda. Bisiklet, araba vesaire gibi. Corner Shop'ta gelen listedeki ürünleri tek tek taratıp e, sepete ekleyip daha sonrasında en son işlem olarak Corner Shop'un size verdiği e, kredi kartıyla almanız gerekiyor. Uber'e kıyasladığımız zaman birazcık daha zaman alan bir uygulama açıkçası. Ama görece olarak e, getirisi ya da e, işte teklif ettiği fiyatlar biraz daha yüksek olabiliyor. Yine Uber gibi e, tip yani bahşiş uygulaması da var Corner Shop'ta. Çağrı'yı bugün ben çekeceğim. E, o yüzden yanında geldim. Nasıl yap, e, yapıldığına dair bir örnek çekelim size istedik.
Evet, Corner Shop'u e, yaklaşık iki haftadır yapıyoruz ara ara. Çok e, sürekli yapmıyoruz. Ben Uber Eats'te daha çok mu alıştım desek ama daha çok e, ben Uber Eats'in getirisinin biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü Corner Shop'la Uber Eats'i kıyasladığımızda Uber Eats zaman kısıtından daha çok order, daha çok sipariş verebiliyoruz. Daha çok sipariş verdiğimizde daha çok kazanma ihtimalimiz olabiliyor. Corner Shop'ta bir saatte tahmini bir ürün veya iki saate kadar uzayabiliyor. Bazen öyle ürünler istiyorlar ki o ürünleri bulmak imkansız. Hiç hayatımızda duymadığımız ürünler çıkabiliyor. Ne, ne olduğunu bile anlamlandıramayabiliyoruz. Bunlarla uğraşıp bir tane sipariş verip işte bunun bahşişini verecek veya vermeyecek mi diye düşünmektense Uber Eats'in daha çok sayıya ulaşıp e, şansı arttırma durumu daha yüksek oluyor. Zaten bu Uber, Cornershop gibi uygulamalar Para kazandırmıyor çok fazla ilk başta. Bunların asıl para kazandıran kısmı müşteri bahşiş verirse o bahşişlerden yola çıkarak aslında çok sayıya ulaşarak bir para kazanabiliyorsunuz. Bu Corner Shop'ta da yürüyerek, motosikletle, bisikletle ve arabayla olmak üzere dört tane seçenek sunuyor size. Yürüyerek bayağı bir zor olacağını tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle çok sayı vermeyecektir. Düşük sayılarda ürün verecektir yürüyerek yaptığınızda. Fakat getirisi de o ölçüde az olacaktır. Uber Eats ile Corner Shop'u kıyaslamak gerekirse Uber Eats'in daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Corner Shop'ta zaman daha fazla kaybediyorsunuz. Bir tane ürün sipariş aldığınızda bazen iki saat kadar oyalanabiliyorsunuz. Siz e, zaten bu siparişlerden çok para kazanmıyorsunuz. Bunları asıl kazandıran konu müşterilerin bahşiş uygulaması. Uber Eats'te belirli bir sürede daha çok e, sipariş teslim ettiğiniz için onun kazanma ihtimali de yüksek oluyor. Bu sayıda Corner Shop geldi bize, nasıl oluyor, nasıl yapılır diye. Bununla ilgili ben üstad diyebileceğimiz sürekli Corner Shop yapan Yiğit arkadaşımız var. Onunla da burada tanıştık zaten, detayını onunla buluştuğumuzda da iletiriz. Yiğit arkadaşımızı da ilerleyen dakikalarda videomuza dahil edeceğiz. Ondan detaylı bilgiler alacağız. Biz de o bilgilerden önce izleyenlerin kafasında bir şekillenmesi amacıyla kısa kısa kesitli videolar paylaşacağız.
Şimdi Uber Eats e, gibi Corner Shop'ta Çağrı'nın telefonunda e, kurulu ve hazır bir şekilde bekliyor. Onu başlatacağız. Daha sonra sipariş gelmesini bekleyeceğiz. Bildiğim kadarıyla Corner Shop'ta açık havada olursanız ve gittiğiniz e, bölgenin yakınındaki marketlerde olursanız oralardan sipariş alma ihtimaliniz daha yüksek oluyor. Biz de şimdi bulunduğumuz bölgedeki e, bir markette Corner Shop yapmayı deneyeceğiz.
Yararlı olacağını düşünüyoruz. Görüşmek üzere.
Şimdi ilk siparişimizi aldık metrodan. Daha sonrasında içeriğine bakacağız. Onda notification'dan bakıyoruz.
iki yüz elli metre uzaklıkta mağaza, müşteri dört nokta üç kilometre, on item var. yirmi dört dolar ve çok iyi bir rakam. Ben şu ana kadar gördüğüm en yüksek rakam veriyor.
Şimdi buradaki on tane o bahsettiği item'ı seçip kendimiz tek tek market raflarından bulup e, alıp daha sonrasında da müşteriye götürmek e, durumundayız. Kabul ediyor Çağrı şimdi. Onun için de slide edecek.
Evet, zaten biz metroya yakındık. Özellikle buraya gelmiştik. Şimdi metroya gidip orada çekmeye devam edeceğiz. Evet, tekrardan merhaba. Biz şimdi siparişi tamamlamak için metroya geldik Çağrı ile birlikte. Normalde Çağrı tek başına yapıyor. Ben bugün onu çekeceğim.
Umarım bize şey yapmazlar, sorun çıkartmazlar inşallah.
Ay aynen, inşallah sorun çıkartmazlar. Evet, içeride çekiyor olacağız. Orada görüşürüz.
Evet. Avokadomuzu bulduk, beşli avokadomuzu.
Avokadoyu alıyoruz.
Burada soğanlı, soğanlı bir ünite diyoruz. Okey diyoruz. beş doksan dokuz mu? Herhalde beş doksan.
Ürünü bulunca uygulama üzerinden eklemeniz gerekiyor. Otomatik olarak listeden düşüyor kendisi. Daha sonra diğer itemlara geçiyorsunuz.
Mesela havuç falan istiyorlar. kırk tane çeşit havuç var orada. elli tane çeşit limon var. Yani çok fazla, sadece havuç deyip almıyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi ürünleri tek tek seçip poşetleyip e, listeden düşürmeniz gerekiyor. İşlem aslında sırasıyla böyle. Ürünü buluyorsunuz. Aynı ürün olup olmadığını karşılaştırıyorsunuz. Barkodlu ürünler için bu çok daha kolay oluyor. Çünkü direkt kameradan barkodu tarayıp o ürün olup olmadığınızı, olmadığını size uygulama kendisi söylüyor. Ama bu tarz böyle manav market şeylerinde kendiniz biraz daha aramanız gerekiyor. Daha zaman e, alan bir uygulama aslında ama ücreti biraz daha dediğimiz gibi bazen yüksek olabiliyor. Hızlı yapmak her zaman e, getiri açısından daha iyi, daha çabuk diğer siparişe geçebiliyorsunuz. Şimdi diğer e, ürünleri de tamamlayıp dışarı çıktığımızda size e, ayrıntılı bilgi vermeye devam ediyor olacağız.
Kanada'da e, maske zorunluluğu kalktı. Ancak biz maske takmaya devam ediyoruz kapalı alanlarda. E, ürünlerimizi tamamladık. E, en son bu şekilde bir e, tamamlayınca beş, beyaz bir sayfa çıkıyor. Sonra müşteriyle bir tane ürünü bulamadık. Onun eşdeğerini gönder, göndereceğiz müşteriye. Müşteriyle iletişim kuruyoruz şimdi. O bulamadığımız ürünün alternatifini sunduk. Bu, bu süreçte ona beş dakikalık bir süre veriyor müşteri. E, kontrol ediyor beş dakika içinde. Kabul ederse bize dönüyor. Evet onu alın diyor veya geri bırakın diyor. Bundan sonra da kasaya check-out yapacağız.
Bayağı hızlı bir şekilde tamamladık şansımıza. Bazen ürünleri bulamadığımız olabiliyor. Aramak zorunda oluyoruz. Ee, daha büyük alışveriş e, yerlerine gittiğimizde marketlere daha e, çok tabii e, aramamız gerekiyor. Daha çok raf oluyor. Bugün e, hızlı bir şekilde tamamladık.
Bir de metro daha düzenli bir market.
Şimdi çok güzel metro.
Evet, o yönde metro çıkınca insan içi biraz daha rahat ediyor. Bazı marketler çok e, karışık oluyor. Metroda bunu yaşamıyoruz.
Otopark peki Çağrı sence?
Ya şehir içinde otopark sorunu var. Bazı e, otoparkla ilgili sıkıntı Yiğit çok yaşadı. Ondan da bahseder. E, yani çok sıkıntı, ben çok yapmak istemiyorum. Aslında yapmamamın bir nedeni de otopark sorunu. Arabayla çok zor oluyor.
Burada tamamladık e, işimizi. Poşetledi Kumsal da bana yardımcı oldu. Kaç tane poşet kullandığımızı da e, bize soruyor program. E, şimdi navigasyondan gideceğimiz yerin bilgilerini aldık. Gene bugün Kanada normal standart havası, soğuk bir havamız var.
İyi soğuk. Bir anda geri soğudu.
Yani her taraf güneş, güneş olduğu zaman Toronto'da korkacaksın.
Korkuyorum. Cornershop'un kendi poşetleri var boy boy. E, evinize postalıyorlar da isterseniz ya da gidip merkezlerinden kendiniz de istediğiniz gibi e, istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. E, Çağrı, appointment gerekiyor mu?
En çok yüz tane. Evet, e, bir önceden randevu almanız gerekiyor.
Cornershop da Uber Eats gibi sanırım.
Evet, sonra size bir barkod veriyor. O barkodla gidiyorsunuz. yüz tane alabiliyorsunuz en fazla.
Evet.
Biz iki sefer gittik. Ee, ilkinde acemiliğimiz oldu. Az almıştık poşeti. İkinci gittiğimizde yüz tane aldık.
Evet.
Ee, ama eve de göndereceğim artık. O seçenek de var. Ücretsiz eve de gönderiyorlar.
Daha iyi.
Onu deneyeceğim. Denemeyi düşünüyorum.
Poşetleri de çok güzel, gayet kaliteli. Ee, zaten e, çevre dostu, çok hoş e, yapmışlar.
<laughs>
Siz ürünleri onlara yerleştiriyorsunuz. Daha sonra kullandığınız poşet miktarını otomatik olarak sistemden düşüyorsunuz. Bu sayede zaten takibini de sağlıyorlar. Cornershop'un kendi kredi kartı var sanırım, değil mi Çağrı?
Evet. İki tane ayrı kredi kartı var. Costco'da geçerli olan bir kart var. Bir de bütün marketlerde. Costco'ya ayrı bir kart yapmışlar. Bir de diğer marketlere ayrı bir kart yapmışlar. Bir de konusu gelmişken şunu da söyleyeyim. Bu, mesela bu aldığımız ürünlerin hiçbirinde vergi almadı. Tamamen vergisiz olarak ödeme yaptık. Biz bunu sürekli görüyoruz. Genelde yiyecek, içecek gibi böyle market ürünlerinde vergi almıyor veya aldığı zaman da çok düşük vergiler uyguluyor. Bunlar büyük ihtimalle içinde hani deterjan falan temizlik malzemesi geçer, geçiyorsa belki onu alıyordur diye düşünüyorum. Bu yaptığımız alışverişte sıfır vergi vardı.
Evet, şimdi Çağrı sipariş teslim etti geldi. Hemen de yeni bir sipariş geldi sanırım.
Evet, şimdi ona bakıyorum. Metro Bloor Spadina.
Evet, biraz şehir merkezine vermiş sanırım bu sefer.
Evet, burada acaba park yeri var mı?
Evet, park yeri konusu zaten en büyük sorunsal. Hem Uber Eats için hem Cornershop için.
Kabul edelim. Sanki burada park vardı diye hatırlıyorum.
Evet, bir gidip bakalım.
Umarım vardır.
<laughs> Aynen. İkinci bir sipariş de çekeriz sizin için.
Evet, şimdi ikinci metroya da geldik. E, park yeri e, varmış. Kolaycacık hemen park etti Çağrı. İçeri girip alışverişe başlayacağız. Çağrı'nın baktığı bir tane ürün bitmiş. Şimdi Çağrı onun muadiline bakıyor.
Evet. Cheddar'ların muadili ne olur? Direkt normal verelim.
Uygulamada isterseniz e, o siparişi iptal edip e, yerine başka bir tane önerebiliyorsunuz. E, müşteri buna karar veriyor. İsteyip istemediğinizi size bildiriyor uygulama üzerinden. O ürünü ya bırakıyorsunuz ya da kabul ederse alıp e, yeni listeye yeni bir e, item gibi ekliyorsunuz. Evet, şimdi alışverişi tamamladık. Müşteri e, ikame ürünü istemedi. Hızlıca e, kasaya gittik. Ürünleri okuttuk. Şimdi paketlemeye başlayacağız. Paketlememizi yaptık. Şimdi yola çıktık. Hızlı bir şekilde ikinci paketimizi de teslim edeceğiz. E, bu ürünlerden de aldığımız fiyatı e, sizinle paylaşacağız.
Bugün acaba corner mı yapsak sürekli?
Evet, kaç saat yaptığımızı aslında çekip size söyleyebiliriz total miktarı. Ne kadar sürdüğünü de e, söyleriz. Evet, Çağrı ikinci teslimatını da gerçekleştirdi. Bundan da on bir dolar kazandı. Şimdi üçüncü bir e, sipariş geldi Rexall'dan. yedi product kaç para?
on yedi dolar diyor.
on yedi dolarlık bir teslimat olacak bu da. yedi tane ürün var. Şimdi Rexall'a gideceğiz. Aynı şekilde ürünleri seçip tek tek e, işlemleri tamamlayıp daha sonrasında teslimatını da yapacağız.
Evet, e, tekrardan merhabalar. Videonun önceki dakikalarında bahsettiğim gibi Toronto'da Cornershop deyince bizim aklımıza gelen tek isim Yiğit'le beraberiz. Sağ olsun bizi kırmadı. Geldi burada Corner Shop'la ilgili bilgiler verecek. O bizden daha deneyimli bu konuda. O tam zamanlı bir shopper diyebiliriz.
Aynen.
E, hatta ben Uber Eats'te yapıyorum. Genelde daha çok ağırlıklı onu yapıyorum ama Yiğit full time e, Cornershop yapıyor. Bugün biz beş saat yaptık Corner Shop'u. yüz on bir dolar bir para kazandık. Ee, ilk baştaki yirmi dört dolar bayağı iyi bir rakamdı. Hatta Yiğit'le de konuştuk onu. Yiğit çok karşılaşmadığını söyledi.
Aynen. Yani çok nadir geliyor öyle e, ürünler.
Genelde on beş dolar, on dolar o civarda geliyor.
Genelde aynen.
İyi bir rakam yakaladık. Yiğit de aynı zamanlarda yapmış.
Aynen. Bana genelde bir nokta iki, bir nokta altı geliyor ama çok nadir geliyor. Yani hafta sonları e, daha çok bir nokta iki, bir nokta
O bir nokta iki, bir nokta altıyı detaylandırırsak boost oluyor.
Hı. Ya aynen. Aldığın üründe e, bir nokta iki ile çarpıp sana para, hani daha fazla para geliyor.
Evet, tamam. Yiğit'i biraz Yiğit'ten bahsedelim biraz nasıl e, tanıştığımızı. Yiğit bizim e, takipçilerimizden, ilk takipçilerimizden diyelim.
Aynen, ilk takipçilerinden, aynen öyle.
Aynen. Bize ulaştı. Toronto aslında çok büyük olmasına rağmen e, küçük de bir şehir. Biz beraber oturarak sohbet ettik, buluştuk, gelişti, gelişti arkadaşlığımız. Şimdi zaman zaman gene oturup sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. E, hatta geçenlerde bir olay yaşadık. Ondan da bahsetmek istiyorum. Queen Street'ten Dufferin'e dönüyor, dönüyorduk. Burada e, trafikte size yeşil yansa da yayanın her zaman önceliği var. Yaya geçişini beklerken e, bir kişi cama tıklattı. E, baktık e, işte YouTube dedi. Açtım camı. Sonra Türkmüş. Bizi YouTube'dan takip ettiğini söyledi. Hoş bir sohbet oldu kısa da olsa. İsmini e, alamadık. Trafik çok sıkışıktı. Hemen ilerledim. Buradan kendisine de çok teşekkür ederiz. Hoş bir e, anı oldu bizim için. Yiğit de YouTube'la çok ilgili. Kendi hatta kanalı var. Bizim kanalımızı açmadan önce kendisinin kanalı varmış ama bir süre bırakmış. Şimdi yeniden kanalı aktif değil mi?
Aynen, aktif çekiyorum. Hatta geçenlerde yeni bir video yükledim.
Aynen. Biz de e, açıklama kısmına linkini bırakacağız onun. Oradan da Yiğit'i de takip edebilirsiniz. Yiğit, istersen sen biraz kendinden bahset.
E, İsmim Yiğit. E, üç dört aydır Kanada'dayım. E, Kanada'ya geldiğimden beri e, iş arıyordum açıkçası kendime. En uygun işin Cornershop olduğunu e, bana söylediler. Ve Cornershop üzerine yoğunlaştım. Tabii alternatif işler var. Uber Eats, Skip Dishes, DoorDash gibi ürünler, e, işler var ama Onların ben e, getirisinin az olduğunu düşündüğüm için Cornershop yapıyorum. Yani üç dört aydır Cornershop'a devam ediyorum.
Yiğit de öğrenci aslında.
Aynen.
Ama e, bu, burada çalışma izniyle birlikte o da bu tarz işleri part-time olarak yapıyor, devam ediyor.
Cornershop'un e, artıları eksilerinden bahsedeceğim birazcık. E, Cornershop artısı aslında hani e, kimi günler evet e, çok az getirisi var ama çoğu, yani genelde getirisi fazla. İki buçuk aydır falan Cornershop yapıyorum. Artık tecrübe ettim yani.
Yiğit aslında beri downtown'daki hemen hemen bütün marketleri biliyor. Ee, biz sıkıştığımız zaman Yiğit'i arayıp soruyoruz hangi marketin nasıl park yerinin olup olmadığı ile ilgili.
E, biz Cornershop'u arabalı yapıyoruz. E, bu yüzden ma- e, marketlerin otoparkları olması gerekiyor. Yoksa diğer türlü ceza yememiz an meselesi. Ve hatta geçen de ben iki kere ceza yedim. Birincisi metronun otoparkında yedim.
Baba izlemeyecek değil mi?
O biliyor ya.
<laughs> Biliyor musun?
Birincisini metronun otoparkında yedim. doksan dört dolar yedim. İkincisinde yine e, park cezası yedim. Yol kenarında bizim bu Green P dedikleri e, yol kenarına çeksen bile arabayı mecburen ödemen gerekiyor. Orada ödeme, ödediğim halde bana ceza kestiler. Oradan ceza yedim.
Biraz önce işte bu park cezası konusu, park konusu beni de çok rahatsız ediyor Yiğit'ten bunları görünce. Biraz önce bu park görevlisi, park ceza yazan görevlilerden bir tanesiyle karşılaştık. Ona biraz kısa bir sohbet gerçekleştirdik. Genelde e, araçlarda yani delivery yazmalarını ve dörtlü flaşörlerin açık olması gerektiğini e, söylüyorlar ceza yememek için. Ancak temelde biraz daha detaylandırdığımızda yani o memurun insafına kalmış oluyor. Bazıları kendi de söyledi. Bazıları direkt yazıp geçebiliyormuş. Hiç beklemiyor ama kendi deyişine göre kendi bekliyormuş. O dörtlü yaktığı zaman dolanıyormuş orada. Diğer blokları gezerken tekrar döndüğünde eğer o araç yoksa ceza yazmıyormuş. Ama tekrar döndüğünde varsa dörtlü de yanıyor olsa ceza kesiyormuş. Ortalama diyor ben bir on beş yirmi dakika pay bırakıyorum diyor. Süre veriyorum diyor. O tabii biraz insafa kalmış gibi görünüyor.
Yani biraz şans işi yani. Kim yine ceza yer? Mesela bana iki kere ceza yedi ama Çağrı abi şu anda hala ceza yemedi bakalım.
Maşallah. <laughs>
<laughs> Yani şey şans meselesi. Riske girip e, bırakıyorsun arabayı. Yani dörtlünü açsan da ben camı açık bırakıp, bırakıp gidiyorum genelde. Hani biraz daha oralarda olduğumu anlasınlar diye. Ama yedik ceza, bakalım yapacak bir şey yok artık. Bu işi yapıyorsak hani eksilerine de katlanacağız yani. Corner Shop'tan devam edeyim. Genelde benim Corner Shop'ta e, üç dört tane gittiğim marketler var. Çünkü downtown'da her marketin otoparkı olmuyor. Olsa da kimisi paralı oluyor. Yani Bu yüzden e, parasız olan otoparklara gitmeyi tercih ediyorum. Genelde Metro, Walmart ve Longos marketlere gidiyorum. Bunların otoparkları e, ücretsiz oluyor ama birkaç Metro'nun otoparkı paralı oluyor veya hiç olmuyor. Onlar da riske girip yine dörtlüğümüzü açıp girip hemen hızlıca sipa- e, sipariş yapıp tekrar arabaya geliyoruz.
Aslında bu e, şey Cornershop, biz Kumsal'la da konuşuyorduk bunu yaparken. Böyle bir e, yarışma gibi böyle market e, sepetini alıp hemen hızlı hızlı doldurup bir an önce çıkma olayı gibi. Zevkli de aslında böyle, bilmiyorum ilerleyen zamanlarda artık sıradanlaşıyor mu?
Evet. Yani kimi insana sıkıcı geliyormuş. Mesela benim yapan abilerim var. Artık onlar, hani onlar bir, bir buçuk hatta iki senedir yapıyorlar bu işleri. Artık yavaş yavaş sıkılmaya başladıklarını söylüyorlar. Ama yani iki hafta sonra, üç hafta sonra artık markette hangi ürünlerin olduğunu, hangi rafta hangi ürünün olduğunu e, çok iyi ezberlediğin için yani ilk başladığında siparişi bir saatte yapıyorsan şimdi siparişi on beş yirmi dakikada yapıp hemen hızlıca bitiriyorsun. Hani daha çok para kazanıyorsun.
Evet, mesela çok böyle bizim için böyle yeni bir keşfedilen bir e, yer gibi. Mesela bir tane sen de geldiğinde ekmek arıyorduk.
Evet.
Ekmek reyonunda yoktu. Ondan sonra müşteriyle irtibata geçtik. Buzlukta olabileceğini söyledi. Gittik ekmeği buzlukta aldık yani.
Evet, dondurulmuş kısımlar.
Dondurulmuş ekmekmiş. E, çok fazla ürün var.
Çok fazla ürün var. Evet.
E, bir markanın çok fazla seçeneği var. Yani ilk başta bayağı zor. Hani acil paraya hani çok kazanayım diyebileceğiniz bir bence uygulama değil. Biraz zaman verdikten sonra, aynen zaman harcadıktan sonra e, bir miktar yükseltebilirsiniz.
Evet, alışmak gerekiyor yani.
Belki ilerleyen zamanda Uber Eats'ten de daha iyi getirisi olabilir.
Eğer ürünü bulamadıysanız, e, oradan iptal ettiğinizde, yani ürünü bulamadım diye e, alternatif sunmadığınızda, ürünü bulamadım dediğinizde, e, örnek veriyorum, e, size gelen sipariş on dört dolarsa siz bir ürün bulamadınız, bu örnek veriyorum on iki dolara düşüyor. İşte bulamadınız yine on dolara düşüyor. Böyle bulamadıkça sizin alacağınız para eksiye düşmeye devam ediyor yani.
Şey, alternatif sunduğunuzda peki oluyor mu?
Alternatif sunumda olmuyor.
Olur.
Senin puanın yükseliyor.
Peki alternatif sunup müşteri reddederse onda da düşüyor.
Onda düşmüyor. Yok. Biz Çağrı abiyle aynı zamanlarda başladık. Ee, öğle saatlerinde başladık Cornershop'a. Kendisi yüz on bir dolar civarı kazanmış. Ben de yetmiş yedi dolar kazandım. Ama aynen beş saat sürdü ama bizim şu an tiplerimiz hariç tabii.
beş saat sürdü.
Tipler Cornershop'ta hemen Uber Eats gibi düşmüyor. Yaklaşık bazen altı yedi saat sonra düşüyor. Kimisi bir gün sonra düşüyor. Yani bu atan, atan kişiden kişiye göre değişiyor.
Ama sen sanki bir saat daha az yapmıştın yani.
Ben bir buçukta falan başladım öyle.
Evet.
İşte
Biz de o zamanla başlamışız. Sen beş buçuk gibi bitirmişsin. Biz altı buçukta bitirdik.
evet, aynen.
Bir saat, sen dört saat yaptın aslında. Senin de iyi, güzel.
dört saat.
Yani ortalama yirmi yirmi beş dolar arası diyebiliriz. Tabii bunlar yakıt falan düşmeden ürün kazancı. Sabah hiç yaptın mı Cornershop?
Yok, sabah yapmadım ama e, sabah yapan kişiler var. Sabahları ve akşam saatleri daha yoğunlukta, yani siparişin daha fazla geldiğini söylüyorlar. Tabii ben akşam saatlerinde yapıyorum genelde.
Peki şey böyle e, gitmeyin diyeceğim bir market var mı?
Var. E, yani gitmeyin dediğim Costco'ya gitmeyin. Yani eğer ağır kaldıramıyorsunuz, yani çok ağır ürünler taşıyam taşıyamıyorsanız hani Costco'ya ben gitmenizi tavsiye ediyorum. E, onun dışında bir tane e, Japon veya Kore e, marketi var. E, Galleria Süpermarket diye geçiyor. Hani oraya gitmeyin eğer Koreceniz veya Japoncanız yoksa. Çünkü bütün ürünler Korece ve Japonca, yani bulmak imkansız. Ben oraya gittim. Bir, bir buçuk saat çıkamadım. Yani en son görevli, görevliden yardım istedim. O bana ürünleri buldu. Onun dışında başka gitme dediğim bir market yok yani. Ben genelde Metro, Longos ve e, Walmart'a gidiyorum.
Evet, Cornershop'la ilgili bahsedebileceğimiz tüm e, ayrıntıları anlatmaya çalıştık. Gene sizin de ekstra sorularınız olursa yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Yiğit de bu konuyla ilgili bilgi sahibi olduğu için deneyimlerini anlatmasını rica ettik. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımızı takip etmeyi, Instagram'dan e, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, keyfiniz bol olsun.